Jury, International Jury üyeleri teker teker sahneye davet ediyorum. Stefan Krustev, Bulgar, Bulgaristan. Türkiye'de ilk defa uluslararası jüri yat yarışlarına katıldı. Ayrıca bugün de birkaç birkaç enstantanede bize çok faydaları oldu. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Thank you very much. Welcome. Fransa'dan gelen bir ekibimiz vardı. Bu ekip çok genç bir ekip. Avarede yarıştılar ve üstelik çok da başarılı oldular. Onlara da lütfen kocaman bir alkış. Jean-François Guzer.
Well, thank you very much for welcoming us here to this race. It was lots of fun sailing here. Very nice weather condition, and as well the Bosphorus is just amazing to sail. Thank you.
Kazanan tekne Heni teknesi Sayın Eser İnce. Birinci olan tekne bugünkü başarılı performansının ardından Kaçak teknesi Reha Akbaş. Ve bu sınıfta birinci olan tekne Delight Taner Halaçoğlu. Ve bu sınıfın birincisi biraz evvel bahsettiğim gibi Avare teknesi ve Fransız ekibi ve Ali Kerim Akkoyunlu. Her iki yarıştaki çok başarılı performansıyla sevgili Aydın Yurdun birincilik kupasını kazandı. Goblin teknesi, tebrik ediyoruz.
Sıra geldi herhalde bu hafta sonunun en başarılı teknesine. Kendilerine iki tane kupa takdim edeceğiz. Bir tanesi I R C bir sınıfı genel birinciliği. Bir tanesi de bildiğiniz gibi meşhur Bosphorus Cup döner trofesi. Trofe burada. Bilmeyenler için dört sene evvel ilk defa bu kupayı tahsis ettik. Genel birinciye veriliyor. Gümüşten yapılma Sayın Can Yalman tarafından tasarlandı. Ve bir tane var sadece. Her sene sahip değiştiriyor. Yaklaşık bir ay evvel Sayın Sedat Gülçağlayan'dan geçen seneki kazananından geri aldık. Şimdi artık yeni sahibine vermeye sıra geldi. Birinci, I R C bir sınıfı birincilik kupasını Sayın Ali Bezirgan verecekler. Fakat döner trofeyi, büyük trofeyi tabii ki sponsorumuz altı senedir bize hiç durmadan destek veren ve bu, bu organizasyonun buralara gelmesinin tek mimarı Shop and Miles Garanti Bankası Ödeme Sistemleri Şirketi için büyük bir alkış rica ediyoruz.
Veren Ali Bezirgen.
Ve bugün Garanti Ödeme Sistemleri A Ş Genel Müdür Yardımcısı Sayın Elvan Bilge aramızda. Kendisini de kürsüye davet edip lütfen çok alkışlıyoruz. Ve biraz evvel dediğim gibi inanılmaz bir mücadele yaşandı. Dün İstanbul Boğazı'nda dediğim gibi Preveza sadece altı saniyeyle kazandı. Bugün maalesef bir yarış yapabildik. O yarışta da sürekli liderlik el değiştirdi ve son ana kadar kimin kazandığı belli olmadı. Ve hatta bunun sonunda her iki tekne de beş puanda kaldılar. Preveza dün birinci, bugün dördüncü. Oğuzhan Tuğ dün ikinci, bugün üçüncü oldular. Fakat Preveza dünkü yarışı kazandığı için bu kıl payı mücadeleden birinci çıktı. Şimdi kendilerini buraya davet ediyoruz ve büyük kupayı kaldırmalarını rica ediyoruz.
Buraya bakalım, kaldırıyoruz.
Evet, senenin en heyecanlı anı. Büyük kupa yaklaşık otuz saniye sonra Orhan Tüker'in ellerinde havaya kalkacak ve Elvan Bilge ve evet, kupayı şu anda takdim ediyoruz. Ve kupa havada.
Garanti Bankası ve Shop and Miles ailesine çok teşekkür ediyoruz. Türkiye yelkenciliğinin sponsorluğa her zaman ihtiyacı olacak. Yelken bütün dünyada böyle bir yerlere gelebiliyor. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz ve devamını devamını bekliyoruz. Çok teşekkürler.
altı senedir büyük bir keyifle sürdürdüğümüz bu sponsorluğu daha niceler, nice seneler devam ettirmeyi zaten biz gönül koyduk ve devam ettirmeyi çok istiyoruz. Ee, herkese yürekten çok tebrik ederim.
Çocuklar hepinizi çok tebrik ediyorum. Vallahi çok tebrik ediyorum. Elinize sağlık.